Artık yani buramıza geldi yani. Ekonomik olarak geldi. Hukuksuzluk olarak geldi. Ondan sonra tuttuklarını götürüyorlar. Bu nasıl bir şey? Öğrenci demiyorlar, gazeteci demiyorlar. Gazeteci gazeteciliğini yapıyor. Hayır, sen gazeteci değildin diyorlar işte. İnşallah bu zulüm bitecek. Şeyle, turpuna, şalgamla devlet yönetilmez. Yeter artık, yeter. Yani Cumhurbaşkanına da bir saygımız olsun. Kendi bir saygı duydursun yani. Tamam mı? Ha.
Hırsızlığa, yolsuzluğa son. Her şey çok güzel olacak. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Çok güzel, harikaydı. Halkın bu kadar kalabalık olması gerçekten bizi umutlandırdı beyefendi. Evet. Gelecek günler güzel olacak sanırım. Her şey güzel olur inşallah yani. Gerçekten yani. Elindeki imkanları başka arkadaşlarına karşı, bu da bir demokratik davranış biçimidir biliyor musun? Yoksa ben yaparım ben ederim der yani. Ve haksız yere de ne yaptılar? İmamoğlu'nu içeri aldılar yani. Haksız yere, resmen haksız yere aldılar yani. Bu da bizi çok üzüyor. Yet Adalet, Adalet gerçekten yerini bulmalı yani. Böyle saçma sapan şeylerle insanın içeriye alınması bence uygun bir şey değil yani.
Traktörcülerin sayesinde Yozgat kendini açtı. Önemli olan buydu. Yeter ki şeyinden çıksın, kabuğundan çıksın. Yozgat bunu istiyordu yani. Önemli olan bu.
Yozgat böyleyse Türkiye bitmiştir, tamam.
Güzel kalabalık bulduk. Düşündüğümden daha kalabalık. Çiftçilerimiz özellikle buradalar. Çünkü haklarını savunuyorlar burada.
Yolumuz açık olsun.
Daha ne diyebilirim?
Yolunuz açık olsun.
Yozgat tarihinde bu kadar C H P'nin kalabalığını görmedim. Gör, demek ki Yozgat kendine gel, geldi.
Tüm sendikalara, tüm derneklere selam olsun.
Ha, haklıyı haksızı en sonunda Tespit etti. Bundan sonra başarılar dilerim.
Yozgat'ın
İyi buldum, teşekkür ederim. Çok güzel buldum.
Demokrasi ve
Çiftçilere güzel.
Öncüsü.
Çiftçilere. Bir de eski evlerimiz. Eski evlerimizi yapıyoruz.
Çok güzel bulduk. Çok güzel, coşkulu. Götüreceğiz.
Çok güzeldi.
Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Beğendim.
Özgür ve güzel bir Türkiye.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Harika. Bu gerekiyor. Olması gereken de bu. Bundan sonra da böyle olacak. Ta ki adalet ve hukuk üstünlüğü başarına kadar.
Bitti. Sandığa gömdük. Sandığa gömdük.
Allah'a ısmarladık sevgili Yozgat.
Yozgat halkı haksızlığa, hukuksuzluğa, ülkedeki milli irade darbesine karşı gerekli refleks ve duyarlılığını göstermiştir. Bu ceberut zulme karşı baş kaldırmıştır.
Çorum'dan geliyorum, eski marş özgürlük. Öpüyorum hepinizi.
Çok mutluyuz. İlk defa Yozgat'ı böyle gördük. Hep böyle olmasını diliyoruz. Tek temennimiz bu yönde. Her şey çok güzel olacak.
Merhabalar. Erciyes Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nden mezunum. İsmim Rabia. Biz Atatürk Gençliği olarak her zaman partimizin yanındayız. Özgür Başkanımızın yanındayız. Ekrem, Ekrem Başkanımızın her zaman yanındayız. Hak, hukuk, adalet diyoruz.
Yozgatlı olarak, emekli olarak hakkımızı istiyoruz. Öğretmenlerin atanmasını istiyoruz.
Demokrasi ve hukuk mücadelesine devam.
En büyük kalabalıktı. Herkes biliyor ne olacağını ve yapacağını da çok iyi biliyor.
İyi buldum. Memnunum. Allah bundan geri koy, Allah bundan geri koymasın.
Çiftçi misin?
Evet.
Bugün Yozgat'tan Türkiye'yi bırakın dünyaya bir mesaj çıktı. İnşallah hak ve hukuku kendisine ilk eden bütün insanlara işaret bir şey olur.
Hem bütün hemşerilerime, bütün Yozgatlara şükranlarımı sunuyorum. Yozgat bugün tarih yazdı.
Peki çiftçilerle geldi Genel Başkan Özgür Özel. Çiftçiler de buradaydı. O e, mitingle, traktörlü eylemle aslında başlangıcı yaptılar. Siz o konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Çiftçiler nasıl bir tepki verdi bugün?
Çiftçilerimiz bugün burada üç yüz elli traktörle konvoy yaptılar. üç yüz elli traktörle tamamı kendileri isteyerek, tamamı merkez ilçedeki, Yozgat merkezdeki çiftçilerimiz. Biz ilk eylem yapan çiftçilerimiz doksan kilometre merkeze uzaklıkta. Biz onlar traktörlerimizle gelelim dediler. Biz onlara dedik ki sizi daha fazla yormayalım. Biz onları traktörleriyle gelmesine, çünkü doksan kilometre bir mesafe. Ama merkez çiftçilerimiz, Yozgatlı çiftçilerimiz hem Yozgat'a hem Türkiye'ye hem de bütün çiftçilere sahip çıktılar. Yozgat bugün tarih yazdı. Yozgat bugün yıllardır, yirmi üç yıldır AK Parti'ye yüzde her seçimde yüzde yetmişin üzerinde oy veren Yozgat artık bu haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe, zulme baş kaldırdı. Hayır dedi. Ben tekrar bütün Yozgatlılara şükranlarımı sunuyorum.
Epeydir Yozgat'tan takip ederim. Mu- muhteşem bir kalabalık.
Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Onu desteklemek için her türlü şeyi yapacağız. Desteklemeyi. Motorumuza binip geleceğiz kızım. Yarın de traktörümüzü alıp aşağıda e, E, karşılama alanında orada bulunacağız. Nerede sona eriyorsa oradan da sapacağız. Motorumuzu bir yere ayarlayıp yine gelip burada meydanda Ekrem İmamoğlu'nu desteklemek için her şeyi yapacağız. Kızım yani hiçbir insan yani adını söyleyemiyor. Görüyor memlekette ya. Bu kadar olmaz ki ya. Eskiden böyle bir şey yoktu. Adam adam memleketi götürüyor. Ona bir şey yok. Gidiyor tatlıcıdan bir tatlı alıyor. on beş sene gün alıyor. Kızım böyle bir şey olmaz ki yani. Diploması otuz senelik, otuz beş senelik bir diploma iptal edilir mi kızım? Adam kendilerinin diploma, hiç diplomaları yok. Onu konuşan hiç yok. Adamın bu zamana kadar uğraştığı diploması elinden alınır böyle bir hiç memlekette gördün mü sen? Duydun mu? Hırsızlık yapmamış, adam öldürmemiş, okumuş, adam hakkını almış bir şekilde. Üniversitelerden, hocalardan almış kızım. O zaman bunları okutan hocalardan da diplomasını alsınlar. Onlar da sahtekar o zaman. Memlekette doğru dürüst adam bulamazlar o zaman. Yani memleketin nereye gittiğini bildiğimiz yok ki bizim. Bilsek de yönümüzü bulsak da geçsek yani. Türkiye Cumhuriyeti gidiyor kızım elimizde. Türkiye Cumhuriyeti gidiyor, biz de nereye gideceğimizi bulmaya çalışacağız. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni elimizden vermemeye çalışacağız. Onu koruyacağız. Nitekim Ekrem İmamoğlu olsun, Cumhuriyet Halk Partisi olsun, öbür partiler olsun, hangi parti olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti elimizden gidiyor. Adını değiştirecekler yani. Göstermeden yapıyorlar onu yani, söylemeden. Terör, terör diyorlar, hayır terör değil. Türkiye Cumhuriyeti elimizden gidiyor. Yozgat'ta bu adam burada yüzde seksen oy aldı memlekette. Biliyorsun yani en önde giden memlekette birisi. Biz buraya yani on bin kişi, beş bin kişi de toplasak bizim için büyük başarı. Ama inşallah bu insanlar doğruyu yanlışı biliyor da çok adam birikir yani. Bizim gibi adamlar, eğer kendini bilen adamlar, eğer önünde şurada önüne bakıp gözünü görüyorsa, şöyle önünü gözünü görüyorsa buraya gel. Traktörümü alacağım. Sabahleyin saat on birde bineceğim. Bizim buraya bir saatte geliyor. Biz aşağı otuz kilometre yoldan geliyorum ben. Ee, belirledikleri yere geleceğim. Traktörümü alacağım. Başkanı karşılayacağız. Bizi de nereden e, konvoyu nereden döndürürlerse oraya da alıp miting alanına kendim geleceğim.